KAP Bİ Transfer'in ikinci bölümünden herkese selamlar. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce sizden ricam abone olup beğenmeyi unutmayalım. Hatta videoyu şimdi durduralım. İsterseniz abone olalım ya da beğenelim. Mutlu olurum. Böyle bir aksiyon alırsanız benim için de iyi olur. Daha önceleri unutuyorum bunu söylemeyi. Bugün ilk kez videonun başında böyle bir talepte bulunuyorum sizden. Transferlerle alakalı detaylı bir video çekeceğim bugün. Bunları tek tek kim gündemde, kim değil, kim liste başı, kim alternatifler arasında bunları anlatacağım. Bildiğiniz üzere stoper ve ön libero transferi Beşiktaş'ın şu an bir numaralı gündemi. Ben de onlarla alakalı bilgiler aktaracağım. Dün maç içerisinde Adana Demirspor oynanan maç içerisinde özellikle takımın zaten durumunu gördüğümüzde net bir transfer yapılması gerektiği, takımın durumunun daha da kötüye gittiği çok net ortadaydı. Fernando Santos'un da elindeki dar kadroyla 15 kişilik bir kadroyla durumu idare etmeye çalışıyor. Bu bariz ortada. Ancak mevcut yönetime de, yani Hasan Arat göreve geleli 40 gün oldu. Mevcut yönetime de bırakılmış ağır yükler var. Piyangodan çıkan bir Vitor Ruiz olayı var. 2.7 milyon euroluk bir ödeme yapıldı. Şimdi bir de Tyler Boyd'a 1.3 milyon euroluk bir ödeme yapılması gündemde. Tam da transfer döneminde bunların denk gelmiş olması yönetim açısından yani zor günler yaşanacak bir sürece girileceğinin göstergesi ama yapacak bir şey yok. Takımın da net bir transfere ihtiyacı var. Tabi burada Bailey, Onana ve Rosier'in elden çıkması yönetim için büyük bir artı yazar. Çünkü bu oyuncular elden çıkmasaydı eğer Beşiktaş şu anda transfer yapacak durumda olmazdı. Çünkü yabancı kontenjanı doluydu diye devam edelim. Stoper transferinde ya da ön libero transferinde şöyle bir Beşiktaş'ın skalası var. Yani şöyle bir düşüncesi var. Takıma liderlik yapacak bir oyuncu. Zaten oyuncuların da mevcut kadrodaki oyuncuların, Cenk Tosun'un, Necip'in veya diğer oyuncuların talebi de takımda bir lider olmadığı yönündeydi. Beşiktaş Yönetim Kurulu da hem bir lider hem de bir yıldız isim katmak için çaba harcıyor. Tabi yaptığımız görüşmeler esnasında da şu bilgiyi alıyoruz. Hem yıldız hem lider dediğimiz isimlerin aslında transfer yapılacak takımlarında kaptanlık yapan isimler olduğunu da öğrendim ben bu şekilde. Eğer bir isim gelecekse stopere de ön libero'da büyük ihtimal bu mevcut takımlarında kaptanlık yapan veya ikinci kaptan, üçüncü kaptan olan isimler olduğunu ben duydum. Bununla alakalı görüşmeler yapılıyor. Özellikle stoper bölgesinde bir isimle çok net bir görüşme halinde Beşiktaş ama tabii alternatif isimleri de var. Stoper bölgesiyle ben yavaş yavaş başlayayım. Sayacağım isimler özellikle bunu Belirtiyorum. Liste başlarındaki, yani listenin ilk sırasındaki isimleri sayacağım ilk, ardından da ona alternatif, o isimlere olacak alternatif isimleri belirteceğim. Özellikle stoper bölgesi için yani stoper bölgesinde oynayacak, takıma hem kaptanlık yapacak hem liderlik hem de yıldız oyuncu klasmanında Fernando Santos Portekiz Ligi'nden bir oyuncu talep etti. Sebastian Coates. Oyuncu Sporting Lisbon'un en önemli, en kritik oyuncularından biri. Zaten Sporting Lisbon'un da kaptanı Sebastian Coates. Hem yıldız hem lider diyebileceğimiz bir oyuncu. Sebastian Coates'in 2024 Haziran ayında Lisbon ile olan sözleşmesi sona eriyor. Beşiktaş buradan bir çıkarım yapıp Coates'i takıma dahil etmeye çalışıyor. Ancak oyuncu Lisbon'da oynayan bir oyuncu, süre alan bir oyuncu. Buradaki ikna durumu büyük ihtimal orada aldığı maaştan daha yüksek maaş teklif edilerek ve de Lisbon, yani Sporting Lisbon'un da ikna edilerek bir yöntem uygulanması gündemde. İlk temas sağlandı. Henüz net bir gelişme yok ama Coates listenin özellikle stoper bölgesindeki listenin ilk sırasında diyebilirim. Çağlar Söyüncü var. Çağlar'la bildiği üzere Fenerbahçe'de ilgileniyor. Oyuncuyla bir temas sağlandı. Ancak oyuncu özellikle Avrupa'da Beşiktaş'ın mücadele etmediği için Fenerbahçe tarafına daha yakın. Ancak orada da Çağlar %100 oynama garantisi alamadığı için bu transfer Beşiktaş'a doğru kayabilir, net olmamakla birlikte. İngiltere'den özellikle yaz transfer döneminde Beşiktaş'ın gündemine gelen bir isim daha var. Jamal Lascelles. Bu oyuncu tam da ismini telaffuz edemiyorum. Lascelles diye, aynen. Buraya hatta not almıştım, yazmıştım. Jamal Lascelles de Beşiktaş'a önerilen isimler arasında. O da liste başı, listenin ilk sıralarında yer alan bir isim ve Fernando Santos'un da onay verdiği bir isim. Bu oyuncuyla alakalı ilk temas sağlandı. Bir görüşme yapıldı menajeriyle. Oyuncunun Beşiktaş'a gelmek istediğiyle alakalı bir durum söz konusu. Eğer şartlar hem maaş şartları hem de Newcastle cephesiyle anlaşılırsa Lascelles'ın da gelme ihtimali yüksek gibi duruyor. Ama burada tabi liste başlarında özellikle şunu söyleyebilirim. Bunlar alternatif olan oyuncular ama listenin ilk sırasında olan oyuncular. Yine İngiltere'den, daha doğrusu Championship'ten Leicester City'nin stoperi Yannick Vestergaard listeye giren isimler arasında yine hem yıldız hem lider stoper anlamında özellikle Beşiktaş'a %100 katkı sağlayacak bir isim.
İsim listede ilk sıralarda olmasına rağmen Leicester Vestergaard'la yollarını ayırmak istemiyor. Devam etmek istiyor. Oyuncu 2024 çıkışlı, ya Leicester'dan kontrat alacak ya da ikna olup oyuncunun Beşiktaş'a gelme durumu gündemde. Liste başındaki son oyuncu Ricardo Rodriguez. Ya bu ismi zaten genelde herkes bilir, tanır. O da şu an İtalya'da forma giyiyor. Torino'da. Onun da kontrat çıkışı 2024. Bir teklif yapıldı. Bu teklifle alakalı menajeri henüz dönüş yapmadı. Torino'yla menajeri görüşüp anlaşırsa Ricardo Rodriguez de bu liste başları arasında. Bunlar bu saydığım Sebastian Coates, Çağlar Söyüncü, Lascelles, Vestergaard ve Ricardo Rodriguez listenin başındaki ilk 5 isim. Bunlar olursa zaten alternatiflere hiçbir şekilde yönelilmeyecek. Portekiz Ligi'nde Fernando Santos'un inanılmaz bir datası var. Hoca Portekiz Ligi'ne tamamen hakim. Hatta son Polonya'da çalışışında Polonya Ligi'nde çok önemli oyuncular tanıyor. Ancak bu demek değil ki hoca Portekiz'de oyuncu istiyor. Kesinlikle bu hocanın Portekiz'de olmasıyla, Portekiz'de çalıştırmasıyla bağdaştırılamaz. Hoca sadece Portekiz'de oyuncu istemiyor. Hatta hocanın şöyle bir düşüncesi var. Bir ülkeden en fazla iki oyuncu. Hani aynı ülkeden iki oyuncu bir takımda bulunmalı gibi hocanın net bir düşüncesi var. Portekiz'den de Famalicão'dan Riccieli stoper gündeme geldi. O da Famalicão'da kaptan. Yani yıldız bir isim değil ama lider bir isim. Takımına liderlik yapıyor. Sağ sol stoper oynayabiliyor. Alternatifler arasında birinci sırada Riccieli. Onunla alakalı bir görüşme var. Hatta diğer saydığım liste başı isimlerine bakarsak Riccieli ismi daha çok öne çıkıyor. Alternatif olmasına rağmen yedekte bekletiliyor şu anda. %60-70 temas kuruldu. Anlaşma durumuna gelmek üzere ama henüz net bir durum yok şu anda. Onun dışında da tabii Riccieli'nin de bir alternatif var. Buradaki listenin başı var. Bir de alternatif kısımda Riccieli'yi saydım. Domingos Duarte. İşte tam da hocanın o Portekiz datasından alabileceği bir oyuncu. 2020'de yanlış hatırlamıyorsam Portekiz milli takımına Domingos Duarte'yi alan isim Fernando Santos. Oyuncusuna çok güveniyor. Bu oyuncunun da özellikle artık şampiyonluğa oynayan bir takımda forma giymek istediğini zaten ben İspanya basınında da okudum, Portekiz'de de okudum. Oyuncu ciddi anlamda şampiyonluğa oynayacak bir takımda görev almak istiyor. Getafe'de oynuyor İspanya'da. Yaklaşık 3-3,5 milyon euroluk bir bonservis durum var. Yanlış bilmiyorsam Duarte'nin menajeri Can Bozdoğan'ın, yani Beşiktaş'ın eski futbolcu Can Bozdoğan'ın menajeriyle aynı isim. O zaten Domingos Duarte'yi yaz transfer sezonunda öneriyor. Şimdi Fernando Santos bu oyuncunun da alınabileceği şeklinde bir onay veriyor. Domingos Duarte de Beşiktaş'ın alternatif isimleri arasında yer alan bir isim. 8-9 isim var Beşiktaş'ın getirip İstanbul'a indirmek istediği. Ancak şu anda %100 bir anlaşma yok. Çünkü mali şartlarda tabii Beşiktaş için çok önemli. Dediğim gibi Vitor Ruiz ve buradan Tyler Boyd'a ödenecek bir para var. Bu paralar hiç hesapta yokken çıktı. Eski yönetimin yeni yönetimin başına bela ettiği bir durum. Bu durumlar biraz transferi geciktirdi. 13-14 gün kadar ama önümüzdeki 2-3 gün içinde bir hareketlilik yaşayabileceğimizi söyleyebilirim. Yani sadece dün Feyyaz Hoca ile de konuştuk, Feyyaz Uçar'la. Yani dün başkanla da sohbetimiz oldu. Adana Demirspor maç öncesi Sayın Hasan Arat'la yaklaşık 40-45 dakika bir sohbette bulunduk. Transferlerin yakın tarihte, yakın zamanda olacağını, sadece biraz zaman gerektiğini söylediler. Feyyaz Uçar da maç sonu zaten yaptığı açıklamada transferlerin birkaç gün içerisinde çözüleceğini, yetişeceğini ve transfer döneminde en az 2-3 transfer yapılacağını söylemişti. Tabii ön libero transferi Beşiktaş'ın kanayan yarası. Geçen sene devre arasında Josef gittikten sonra hiçbir şekilde oraya çözüm bulunamamıştı. Hatta Josef varken de oyuncunun sakatlığı sebebiyle orada ufak çaplı da olsa krizler yaşanmıştı. Şimdi tabii Beşiktaş çok net bir şekilde çapa dediğimiz tam orayı dolduracak, iki stoperin arasına girip oyun kuracak, hatta atak kesecek bir isim arıyor. Ben bir önceki videomda Kap bir transferin birinci videosunda bazı isimler saymıştım. Yine o isimler gündemde. Marko Grujic Porto'dan oyuncu, Porto'da süre almıyor. Oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Çünkü Euro 2024'te banko oynamak istiyor ve belki transfer yapabilme ihtimalini göz önünde bulunduruyor. Porto'da istediği süreyi alamıyor Marko Grujic. Zaten Carvalho'yu geçenki videoda da ben anlatmıştım. Carvalho ismi gündemde ancak oyuncunun aldığım bilgilere göre yüksek maaş beklentisi var. Orada pürüz çıkabilir. Grujic, Carvalho Beşiktaş için çok önemli isimler olabilir. Bence Beşiktaş'ın direkt ön libero ihtiyacı olan isimler ya oradan Grujic çekilmeli ya da Carvalho diye düşünüyorum. Marko Grujic ile alakalı Porto'yla bir görüşme yapılmış. Porto'ya Gedson modeli satın alma teklif edildiği ile alakalı bir bilgi aldım. Gedson modeli nasıl? Bilmeyenler için burada anlatayım. Beşiktaş Örnek veriyorum. 6 ay kiralıyor. Kiralamanın ardından belli bir opsiyonla oyuncuyu satın alıyor. Ancak sözleşmede bir sonraki satıştan %50 pay şeklinde bir teklifte bulunduğu bilgisini aldım. Gedson modeli Grujic'te işleyebilir. Özellikle Carvalho'da da Carvalho'dan Real Betis çıkmak istiyor. Çünkü oyuncu takımda en yüksek maaş alan oyuncu. Oradan çıkıp maaş skalasında Betis tarafı düşürmek istiyor. Alan, Al-Vahta'da oynayan Alan da Beşiktaş'a önerilen isimler arasındaydı. Ancak Katar Ligi'nde oynadığı için Fernando Santos fizik kapasite anlamında oyuncunun %100 bir potansiyelle buraya gelebileceğini düşünmüyor. Alan transferi biraz daha beklemede ama listenin başında bulunuyor diyebilirim. Burada ön libero alternatif isimleri arasında da dün haberlerinde yaptık. Zaten Nemanja Matic ismiyle dün Başkan Hasan Arat bir görüşme yaptı. Nemanja Matic'in temsilcisiyle Adana Demirspor maçından 1,5 saat önce Matic'in temsilcisiyle görüşüldü, konuşuldu. Menajeriyle alakalı hiçbir sorun yok. Anlaşma yapılmak üzere diyebiliriz. %90 tamamlandı. Ancak oyuncu cephesiyle yarın bir görüşme yapılacak. Nemanja Matic transferi de yarın, yani en geçte yani Perşembe, Cuma günü Matic transferi ya tamamlanır ya da artık bir rafa kalkar diyebiliriz. Ama alternatif isimler arasında Nemanja Matic. Javi Martinez ismi önerildi Beşiktaş'a Katar'dan. Katar'da oynuyor oyuncu. 35 yaşında, uzun süredir yani yüksek, yani performans olarak yüksek bir kapasitede oynamıyor. Katar'da devam ediyor yaklaşık 2 yıldır yanlış hatırlamıyorsam. Javi Martinez alakalı da kulüp beklemede, net bir durum söz konusu değil. Kevin Strootman var. Beşiktaş'a önerilen isimler arasında o da Cenova'da oynuyor. Cenova'da yeterli süre alıyor. Ancak oyuncu da dediğim gibi daha yani hiç süre almayan bir oyuncunun talebi gibi hem şampiyonluğa oynayan hem de %100 süre alabileceği bir takıma gitmek istiyor. Burada da Carvalho, Grujic, Alan, Matic, Strootman ve Javi Martinez isimleri öne çıkıyor. Şimdi bu transfer dönemi Beşiktaş için çok zor bir dönem. Çok krizin yaşanabileceği bir dönem. Çünkü 40 günlük bir yönetim var. Bu yönetim bir şekilde kendilerine bırakılan kadro enkazının içerisinden 2-3 transferle çıkmak istiyor. 2-3 transferin maliyeti de ne kadar düşük olursa kulübün kasası o kadar rahatlayacak. Başkanın da dün aldığım bilgiye göre bu transferin yapılacağını söyledi. Transferlerin geleceğini söyledi. Ancak biraz daha sabredilmesi gerektiğini, çünkü kulübün de ciddi anlamda geçmiş dönemlerde yapılan transferler sebebiyle mali olarak zor duruma sokulduğunu anlattı. Buradan benim anlatacaklarım bu kadar. Özellikle transfer anlamında bir stoper, bir de ön libero transferini ben 3 gün içerisinde, 3 gün içerisinde olmasa uzasa bile pazartesi günü en geç bir transferin İstanbul'a ineceğini, artık belli hazırlıkların yapıldığını, belli görüşmelerin yapıldığını söyleyebilirim. Hüseyin Yücel bugün Avrupa'ya uçtu. Orada bir temasta bulunacağı oyuncular var. Benim aldığım bilgiye göre de yönetimin de sır gibi sakladığı bir isim varmış. Özellikle ön libero için. O isme ulaşamadık. Belki Fernando Santos'un gelişiyle alakalı benzer bir dönemde yaşayabiliriz. Çok isim yazılıyor. Ben de görüyorum Twitter'da. Ancak tabii bunları doğrulatıp yazmamız lazım, anlatmamız lazım. Doğrulatabildiğimiz, anlatabildiğimiz ve gelebilme ihtimali olan isimlerin hepsini ben burada size aktardım. Umarım siz de bu anlattığım isimler üzerinden bir çıkarım yaparsınız. Çünkü Beşiktaş'ın acil ve hızlı bir şekilde stoper ve ön libero transferine ihtiyacı var. 10 numara transferiyle alakalı da özellikle bu iki bölgedeki yapılacak takviyelerden sonra bir 10 numara transferi de Beşiktaş'a gelebilir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.